Dışarıya exportlanmış bir görüntüyü, ham görüntüyü sahnelere bölmek mi istiyorsun? Tam da şunu yapıyoruz. Hemen geliyoruz Premiere penceremizde, timeline'ımızda bir video var burada tam halde. Hiçbir sahnesi yok. Böyle benim daha önce düzenlemiş olduğum Instagram'da hemen ulaşabilirsiniz. Bir videomuz var. Hemen sağa tıklıyoruz. Aşağıya doğru iniyoruz. Split'in hemen altında Scene Edit diye bir seçeneğimiz var. Ona tıklıyoruz. Burada seçenekler görüyoruz. En başta bir tik işareti var. O ne demek? Sahneleri bana böl demek. İkinci seçenekte de diyor ki import bölümüne dosyalar halinde sahnelerimi yükle diyor. Hemen onu da işaretliyorum. Diğerini de işaretliyorum. Analiz diyorum. Bekliyorum. Evet, hepsini tek tek böldü gördüğünüz gibi sahneleri oluşturdu. Tam halde bir videoyu tek tek sahneleri oluşturdu bana. Bir de projede şöyle bir dosya oluşturdu, bir import oluşturdu. Her sahneyi bana dosya halinde de verdi arkadaşlar. Bu kadar basitti. Tam bir videoyu sahneler halinde böldük. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.